Arkadaşlar, bugün size bir gizem göstereceğim. İşte hikayeye geçelim, yeni başladığım için hikaye var. Bakın, iki çiçekte bir sorun var. Şimdi size göstereceğim. Şimdi başlayalım oyuna. Şimdi buradan şöyle gidelim. Şunu da alalım bir taraftan. Hızlı hızlı. Şimdi birincisini göstereceğim. Birincisi burada. Bakın. Bu gölgede. Değil mi? Şimdi koyu oldu. Bastığımda parlıyor. Tam daha parlayan var. Bu, bunlar parlamıyor ama. Arkadaşlar, direkt şuna gidip geleyim. Oyun izin vermiyor. Şimdi daha köyüne geri dönelim. Oyun izin vermediği için. Şimdi diğeri burada. Bu da öyle oluyor. Süper'de gizemler hiç bitmiyor. Hadi abone olmayı, like atmayı, abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.